Bihter de çok mutlu oldu. Minnettarım size Adnan Bey.
Rica ederim. Deniz Hanım'a söylemem gereken bir şey vardı. Yatmadan söyleyeyim izninizle.
Hı hı.
Firdevs Hanım'ın durumuna gösterdiğiniz hassasiyete çok teşekkür ederim. Sayenizde büyük bir krizi yara almadan aştık.
Ben de olayın büyümemesine çok sevindim.
Adnan nerede?
Aşağıda. Deniz Hanım'ın yanına indi.
Bir şey söyleyecekmiş, gelir şimdi.
Zor zamanlarda hızlı ve doğru kararlar almak herkesin yapabileceği bir şey değil. Bu yeteneğinize her zaman hayranım zaten.
Ben bir bakayım.
Ne oldu?
Hiç. Sizden böyle övgü dolu sözler işitince duygulandım birden.
Yok. Başka bir şey var.
Matmazel? Ne oldu? Neyiniz var?
Bir şeyim yok.
Hasta mısınız?
Deniz Hanım bugünlerde hassas biraz. Ben Firdevs Hanım'la yakından ilgilendiği için teşekkür etmek istedim.
Başka nasıl davranabilirdim ki? Mahcup ediyorsunuz beni.
Öyle demeyin. Gerçekten ilginiz beni de çok mutlu etti. Ben de çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Bahçede yürüyelim mi biraz?
Olur. Üşümezsin değil mi?
Yok, o kadar serin değil. Deniz Hanım övülmeye hala alışamamış. Hemen heyecanlanıyor, utanıyor.
Hı hı.
Sürekli de takdir edilip övülüyor halbuki.
Yapısı öyle.
Evet, anladım artık.
Bihter, ne oldu daldın?
Bence Deniz Hanım'ın üzerine fazla düşme. Ümit verme kadına, yazık.
Ne demek ümit verme?
Senin verdiğin değeri yanlış anlıyor, başka anlamlar yüklüyor.
Hadi canım. Beni ondan mı kıskanıyorsun? Yapma lütfen.
Tabii ki kıskanmıyorum. Onu kendime rakip olarak görmem mümkün mü?
Değil tabii.
Ama o sana deli gibi aşık.
<laughs> Şimdi saçmaladın işte. Yani bunu düşündüğüne inanamıyorum.
Düşünmüyorum, eminim.
Hadi canım, eğleniyorsun benimle.
Çok acıyorum ona. Üzülmemesi için seni uyarıyorum sadece.
Sen ciddisin.
Şaka yapmıyorum, eminim diyorum sana. Kesin biliyorum. Onun ağzından duydum ben bunu. Nasıl diye sorma, kesinlikle söylemeyeceğim ama bir şekilde öğrendim.
Bunu konuşmak bile çok rahatsız edici Bihter. Lütfen.
Ben rahatsız değilim, söyledim. Onun durumuna üzüldüğüm için sana davranışlarına dikkat et diyorum, hepsi bu.